Dur Mahmut abi. Ah ha bundan çek onu. O uzak çek.
Yedim diyeyim uçurum.
Ben video çekiyorum. Evet beyler.
Buyurun.
Organik çay doğa içinde böyle has bahçenin bülbülleri. Bir tane delikanlı bu haftaya diyor. Plestiya, Arguri.
Demek ki Plestiya Fener'e homi.
Ne gidiyor be ya. Ay be. Evet beyler anladın yani bu, bu memleketin durumları nasıl, ne, ne olacak yani? Bu arıcılar arıdan başka bir şey tanımıyor. Bunlar arıcı grubu. Trabzon bölgesinde uzman kişiler.
Bal yeme konusunda uzman diyor.